Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar, videolar daha uzun olsun gibi yorumlar alıyorum. Ama buna bilgisayarım el vermiyor. Montaj ve render'da sıkıntılar çıkıyor. Bilgisayarım çöküyor ve kapanıyor. Siz beni desteklemeye devam ettikçe ben daha güzel ekipmanlar alıp sizin için daha uzun videolar çekeceğim. Şimdilik bu videolarla idare etmenizi istiyorum.
Şuradaki polisler öğle vakitlerinde molaya gidiyorlar.
Hey dostum! Mola vakti geldi. Hadi gel bir yemek yiyelim.
Tamam dostum. Aha! Polisler yok. Şimdi tam zamanı. Kaçmam lazım. Yemekhanedeler. Görmediler beni. <laughs> Kaç kaç kaç. Exit. Çıkışı buldum.
Fakir! Fakir neredesin fakir? Fakir! Lan! Buraya bak! Fakir nerede?
Memur bey, fakir artık yok burada. Onun kaçmasına yardım ettim.
Lan ne diyorsun sen aptal herif? 45-40 merkez! 45-40 merkez! 45-40 merkez dinlemede. Hapishaneden azılı bir suçlu firar etti. Tekrar ediyorum. Hapishaneden idam cezası olan azılı bir suçlu firar etti. Tüm birimlere duyurulur. Firar düğmesine basayım.
Oha! Buradan hemen çıkmam lazım. Dur şu duvardan tırmanayım hemen. Oh sonunda. Kaç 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 kurtuluşa.
Hey sakın kıpırdama. Dur olduğun yerde.
Kusura bakmayın memur bey. Gitmem lazım. Kusura bakmayın. Hayır hayır ateş etmeyin. Hayır kaçmam lazım. Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Evet, evimiz çok güzel oldu.
Evet. Zenginin evine geldim sonunda. Ulan zengin. Şimdi senin işin bitti. Şerefsize bak. Bir de bilgisayar oynuyor. Zengin. İşim bitti. Şimdi senin işin bitti zengin. Seni öldüreceğim. Pislik herif.
Dur vurma oğlum.
Ha? Sen kimsin lan?
Tanımadın mı beni dayak arsızı fakir?
Hı? Coşkun. Şeytanım Coşkun. Ulan ne işin var lan senin burada? Canına mı susadın? Gel lan şöyle gel. Gel şuraya. Lan Coşkun. Öldüreyim mi lan şimdi seni ha? Pislik herif. Hayatımı çaldın lan sen. Sen benden hayatımı çaldın lan. Öldüreyim mi lan seni?
Ya oğlum indir şunu şimdi şeytan dolduracak.
Ulan Coşkun. Ne işin var lan senin burada? Ne işin var oğlum? Söyle bana. Şimdi konuşmazsan öldüreceğim seni.
Oğlum sana aileni vereceğim ha. Sakin ol.
Ne diyorsun lan? Benim bir ailem mi var? Sen gerçek mi söylüyorsun Coşkun?
Oğlum bak benimle dalga geçiyorsan yaşatmam oğlum seni. Doğru söyle Coşkun. Doğru söyle.
Ya oğlum sana yalan borcum mu var? Doğru söylüyorum ha. Bir ailen yok ama bir abim var.
Abim mi? Ulan Coşkun. Sen neler söylüyorsun? Benim bir abim mi var?
He vallahi var.
Coşkun canımı al. Ama abim kim onu söyle lütfen. Kim benim abim Coşkun? Coşkun benim abim kim? İstediğin her şeyi yaparım Coşkun, lütfen söyle.
Tamam oğlum sakin ol, söyleyeceğim abini. Ama tek bir şartım vardır ha.
Söyle. Söyle şeytanım Coşkun, söyle. İstediğin her şeyi yaparım, söz veriyorum.
Oğlum peşimde çok adam var. Şunları temizle. Vallahi öldürecekler beni ha. Beni öldürürlerse sen de abini öğrenemezsin. O yüzden peşimdeki adamları temizle.
Tamam Coşkun, kimi öldüreceğim hemen söyle. Hemen öldüreyim. Söyle Coşkun söyle. Kimi öldüreceğim?
Ha, adresi veriyorum, aklında tut ha.
Tamam Coşkun. Dediğin adrese gidip oradaki herkesi öldüreceğim. Sana söz veriyorum. Ama ondan sonra eğer ki abimi söylemezsen seni de öldürürüm. Anladın mı lan beni?
La oğlum tamam anladım.
Tamam Coşkun. Görüşeceğiz sonra. Ulan bir abim varmış lan benim. Bir abim var lan benim. Dur zengin görmeden şuradan geçeyim de. Ulan zengin şimdilik elimden kurtuldun. Bakayım sonradan seni kim kurtaracak elimden. Neyse şu Coşkun'un söylediği kişileri temizlemeye gideyim.
Ula ben de şu zengin fakir kardeşleri biraz kullanayım ha. Sonradan kardeş olduklarını söylerim.
Öf öf. Gerçekten benim abim mi var ya? <laughs> Neyse. Coşkun'un verdiği adrese yaklaştım. Ev buralarda bir yerlerde olmalı. Şuralara bir bakayım. Aha! Orada bir şey var. Aha da geldim. Herhalde burası. Ulan buradaki herkesi yok edeceğim. Ve Coşkun'dan abimi öğreneceğim. Korumalar var. Neyse şöyle arkalarından dolaşayım da. Buradakilerin hepsini öldürmem lazım. Ama çok koruma var. Buraya bakıyor. Gerçekten çok koruma var. Ben bunları nasıl öldüreceğim lan? <laughs> Abimi öğrenmek için hepsini öldürmek zorundayım. Aha! Orada bir kule var. Buradakilerin kaç kişi olduğunu oradaki kuleden daha net görebilirim. Evet. O kulenin üstüne çıkmalıyım.
Şöyle arkadan dolaşarak kulenin üstüne doğru gideyim de. Kuleye çıkayım. Abi hepsi senin için. Her şey abim için. Abimi öğrenmek için her şeyi yaparım. Gerçekten çok kalabalıklar. Şimdi birisini ateş etsem diğerleri hemen beni görür. O yüzden ateş edemem. Bunları alt etmek için bir taktik yapmam lazım. Şuradan çaktırmadan gitmem lazım. Bunları alt etmek için bir taktiğe ihtiyacım var. Evet. Hepsi gözlüklü koruma. Bunlar çok tehlikeli insanlar. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım ne olursun sen bana yardım et. Abimi öğrenmemi sağla Allah'ım. Her şey abim için. Abi. Benim bir abim var. Abim için bu evi başlarına yakacağım. Orada da bir koruma var. Beni görmemesi lazım. Şöyle çaktırmadan kuleye çıkmam lazım. Arkadan gideyim de beni görmesinler. Evet, kuleye yaklaştım. Evde bayağı büyükmüş yalnız ha. Kocaman ev lan. Ulan ben bu evi nasıl yok edeceğim? Keşke bir roketim falan olsaydı da. Tek roketle evi yerle bir ederdim. Korumaya baksana. Nasıl etrafı gözlüyor. Şuradan karşıya geçeyim de. Tamam, koruma görmedi. Koş koş koş. Tamam. Şuradaki korumalar görmeden içeri girmem lazım. Şöyle. Tamam. Görmediler herhalde. Neyse. Şimdi kulenin en üstüne çıkayım da. Şu evi iyice bir gözetleyeyim. Bu iş gerçekten zor olacak. Ulan Coşkun. Ulan Coşkun. Oha! Etraf çok sisli. Pek iyi gözükmüyor. Ama gerçekten büyük bir ev. Ben bu evi nasıl yok edeceğim? Neyse. Abim için bunu yapmalıyım. Abim için bunu yapacağım.
Bu zengine de kardeşinin olduğunu söyleyeyim de kardeşini adamların elinden kurtarmaya gitsin.
Ha? Birisi geldi galiba. Burada değil, öteki kapıda herhalde.
Buyurun beyefendi, birine mi bakmıştınız?
Sana baktım. Oğlum beni tanıyorsun.
Yok, çıkartamadım, kusura bakmayın.
Ama ben seni tanıyorum. Babanı da tanıyordum, seni de tanıyorum.
Nasıl yani? Babamı gerçekten tanıyor musunuz? Nereden tanıyorsunuz?
Oğlum, bak ben lafı fazla uzatmayı sevmem. Fakir var ya fakir. Ha işte o senin kardeşindir.
Ne diyorsun sen be? Sen kimsin? Fakir benim kardeşim mi? Beyefendi ne diyorsunuz, farkında mısınız?
Ha vallahi fakir senin kardeşindir. İster inan ister inanma. Ve şu anda kötü adamların peşinden gitti. Hayatı tehlikede olabilir. Gidip onu kurtarman lazım ha. Kurtarmazsan ölebilir. Hadi oğlum benden bu kadar. Bana ister inan ister inanma. Ben söyleyeceğimi söyledim. Hadi görüşürüz. İnanmıyor bir de ya. Çakala bak sen. Sanki yalan söyleyeceğiz.
Bu adam ne diyor ya? Fakir benim kardeşimmiş de. Hayatı tehlikedeymiş de. Aman delinin teki işte. Salla.
Neyse. Şuradan ineyim de saldırıya başlayayım. Abi her şey senin için. Başarılı olamazsam bu dünyada olmasa bile öteki dünyada abimi göreceğim. Bu yüzden çok mutluyum. Her şey abim için. Haydi bismillah. Pislik herifler.